Salam uşaqlar, əskər gedirəm. Saçımı qırxı. Uşaqlar çox həyecanlıyam uşaqlar. Bu gün hazır edilə. Heç hazır deyən artıq uşaqlar. He, hələ təng gedirəm yəni əskərə. He, nə qoyaram, anladınız. Qıra bilmərəm.

Uy <laughs> <laughs> Bu ne? Kaşlarım. Kaşımıza girdi ya. Kadımıza saç var herhalde. <laughs> İller sonra da ben başımı böyle göremiyorum bu arada. İller sonra. Da. Man benim kafamdan taşak mı geçiyor man? Benim kafamdan taşak geçiyor man. Benim kafamdan taşak geçiyor man. Bən belimə, saqqallarım indi kəsi uğun. So, saksoft belə elədirəm, amma sakal. Sakal da çox fərq eləyəcək. Mən təhlükəsiz azad eləm Skyler. Mən təhlükətin özüyəm. Bir qapı açacaq alnından güllə alacaq belə bir sonda mənə. Tay, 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 tay. Qoplu yelə. Benim kafamla Ya arkadaşım böyle olmaz ama Yani kardeşim hiç... hiç ışık yoktu Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu Gömlekte kırışık çokken artık pradası zorlu dostoklu Oh you touch my tra la, -la. Mm, my ding ding dong Yani. Bu her kadar real olabilmeli. Bu insan kim olur? Bu atama çok hoş bir adam. Ha istemedikçe ben bir de asker her kadar kendim de yani inanmayanlar şu an inan inanmışsınız herhalde ve bu kadar hoş idi. Burada şapkan bagajda şapkan vallahi mermiler yamar baştan attık silah değil etkilendim üstüme babayan çok flash.